Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin havacılıktaki gururu Selçuk Bayraktar'a çağrı yapıyorum. Betül'e sahip çıkın, dedi. Özdil'in çağrısının ardından T H K yönetimi Betül'ü okula davet etti ve Selçuk Bayraktar da Betül'ü telefonla arayarak destek verdi. Gel sana üniversite seçenekleri sunalım, kampüsleri gezdirelim, seni mühendis yapalım. Mezun olduktan sonra İHA mühendisliğinde çalış. Selçuk Bayraktar. Selçuk Bey kızımla ağabey kardeş gibi konuştu. Nasihat verdi ve bizi kampüslere davet etti. Yaklaşık bir saat kızımla konuştu, onu ağabey gibi dinledi. Telefonda Selçuk Bey'in sesini duyunca çok heyecanlandık ve mutlu olduk. O arada T H K yönetimi de bize Betül'ün okula kabul edileceğini söyledi. Kızım için en iyisinin olmasını diliyoruz. Anne Ergül Yüksel.